Evet.
Biraz daha gidiyorum.
Git.
Göster. Biraz yukarı.
İnklinasyon neredeyse oldu.
Tamam.
Versiyon da 3 derece.
Evet, çok güzel. Şimdi yola da gideceksiniz ha?
Evet.
Ha?
Yan yan, evet.
Evet. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel, harika. Bir de yürüyüşü de değnekle birlikte adımına tam bas, tam üstüne bas. Evet, ağrıyor.
Yok, biraz önce ağrıyordu da şimdi. Bayağı zor yürüyordum. Sol tarafım. Bayağı sıkıntılıydım. Sağ olsun Emre hocamıza gelince bize anlattı, güzel anlattı. Öyle şey yaptık, karar verdik. Şu anda iyiyim yani, yürümem de iyi. Biraz sıkıntım oldu ama iyiyim elhamdülillah. Söylendiğine göre inşallah daha iyi olacağım. Ha, yürüyorum, yürüyorum, ha, iyiyim. Seviyor hep hocalarım da yürüdüğümü, inşallah daha da iyi olacağım.
Hastamızın kalça artrit dediğimiz kalçada kireçlenme, halk arasındaki adıyla kireçlenmesi vardı. Ona bir robotik kalça protezi ameliyatı uyguladık. Bu ameliyatlar genel konvansiyonel yapılan ameliyatlara oranla bir robot yardımıyla, zaten robotic assisted surgery olarak geçiyor. Robot yardımıyla yapılan bütün işlemlerin anında bir robot tarafından kontrol edilmesiyle yapılan bir ameliyat. Böylece hata payını azaltan ve de cerraha bir robotun yardım etmesiyle bir yerde iki kez konfirme edilen bir işlem oluyor. O bakımdan bizim için iyi oldu. Hastamızda ameliyat sonrası yürüyüşü, ayağa kalkışı daha hızlı oldu. Bu ameliyatlar sırasında kullanılan açılımların daha küçük olması, daha az enfeksiyon riski ve daha az çıkık riskinin olması da hasta için bir avantaj. Yapay zeka bütün unsurlarıyla mesleklere girmeye başladı. Bunu şöyle tarif edebiliriz. Yani bir ameliyatın her cerrah için ona yardım edecek bilgi birikimi olan bir kişinin yardımıyla girmek gibi. Yani biliyorsunuz bir büyük veri var, artık veri toplanıyor. Bu toplanan verilerin kalça protezi içinde bir makine yardımıyla, bir yapay zeka yardımıyla size verilmesi ve ameliyat içinde sizin ondan destek almanız, yani bir abiyle, bir bilen abiyle, bir ustayla her ameliyata girmek gibi bir şey. Dolayısıyla Türkiye'de bu tür robotların ilk uygulamasıydı. Bu robotun ilk aslında Türkiye'de Yapay zeka kullanımı var ve robot kullanımı var ama kalçada bu robotun ilk kullanımıydı. Hatta şöyle diyebiliriz, Avrupa ve Türkiye'de ilk başlanan yer bizim hastanemiz oldu. Bundan sonra devamı gelecek. Yani insan aklının ve de fiziksel gücünün yetmediği yerlerde insanlara yapay zekanın yardım etmesi, bilgi birikimini aktarması ve aynı zamanda bunu işin olduğu yerde pratikte de uygulamak gelecek. Yani belki bu bir 15-20 sene sonra her ameliyatın robotik assisted, robotik yardımlı bir ameliyat olmasına kadar gidebilir. Kontrollere geleceksin, egzersizlerini güzel yapacaksın. Seni bugün taburcu edecek. Çok rahat yürümeye başlayacaksın inşallah.
İnşallah hocam, sayenizde. Önce Allah.